Sizler bunlara engel olarak
Bodrum'da eski kocası tarafından boğazı kesilerek hunharca katledilen genç kadının cenazesinde gözyaşları sel oldu. Acılı baba kızının tabutunun başından bir an olsun ayrılmadı. Kadınlarsa cenazede kadına şiddeti protesto ederek sloganlar attı.
gelecekteki azabımı bekleyin. Benim azabımı ise
Önceki gün Bodrum'un Yalıkavak mahallesinde eski eşi Mert T tarafından önce boğazı kesilen, ardından da kalbinden bıçaklanarak öldürülen 25 yaşındaki Gizem Olgun son yolculuğuna uğurlandı. Tabutun başından bir an olsun ayrılmayan acılı baba Cenap Olgun tabutun üstünde serili olan kızının yazmasını severek kokladı. Yalıkavak Mahallesi Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından genç kadının cenazesi omuzlarda mezarlığa götürüldü. Cenaze namazı öncesinde cuma namazı nedeniyle verilen vaazda kadına şiddet konusu işlendi. İmam vaazda kadınların dövülmediği, kadınların alınıp satılmadığı, kadınların meta olarak kullanılmadığı dünya arzu ediyoruz. İşte böyle kötülüklerden önünü alabiliriz. Dün anasına söveceksin, yetmedi ağzını burnunu kıracaksın, yetmedi öldüreceksin, sonra 8 Mart'ta çiçek takdim edeceksin. Hadi be oradan dedi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Yalıkavak mezarlığına götürülen Gizem Olgun'un cenazesi için toplanan yakınları, arkadaşları ve bir grup kadın, kadına şiddeti protesto etti. Omuzlarda taşınan cenaze Yalıkavak mezarlığına götürüldü. Yol boyunca sloganlar atan kadınlar, kadına uzanan eller kırılsın, kadına şiddete hayır diyerek mezarlığa kadar yürüdü. Cenazeye katılan erkekler de kadınlara destek vererek sloganları alkışladı. Gizem Olgun'un cenazesi gözyaşları içerisinde toprağa verildi.
Uzanan eller kırılsın. Uzanan eller kırılsın. Kadına uzanan eller kırılsın. Kadına şiddete hayır. Kadına şiddete hayır.
2008 yılında 16 yaşında evlenen Gizem Olgun'un 8 yaşındaki oğlu içinse Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı devreye girdi. Çocuğa annesinin yaşamını yitirdiği Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından gönderilen bir pedagog eşliğinde söylendi. Çocuğun psikolojik sorunlar yaşamaması için yardım elini uzatan bakanlığın görülecek cinayet davasına da müdahil olacağı öğrenildi.